Ne diye şeytana kızarsın, bir iyilik yap da o sana kızsın. Ne söylediğinizi biraz da nasıl söylediğiniz belirler. Sevgi, sevdiğin kişilerin mutlu olduğunu gördükçe onların mutluluğu ile mutlu olabilme sanatıdır. Dünya bağında bir dikene tahammül edemiyorsan, korkarım bu gül bahçesinden bir gül elde edemeden gidersin. Huzur mu istiyorsun? Az eşya, az insan. Kadını geçimsiz yapan sevgisizlik, sevgisini yok eden ilgisizliktir. İnsanlara karşı mesafeli olmak, pişmanlıklar yaşamanızı önleyen ve sizi koruyan bir yaşam sigortasıdır. Belki de birçok insan mutlu olduğunu bilmediği için mutsuzdur. Anlamaya çalışma, hayat böyledir işte. Hep o kıyamadıklarımız kıyar size. Başarı kolay elde edilebilir, zor olan başarıyı hak etmektir.